Arkadaşlar doğum günümü arkadaşlar doğum günümü kutlayan herkese teşekkür ederim. Yani Mia falan öyle arkadaşlarımız kutlamış. Herkes için yani daha var da onlar, herkesin teşekkürler. Ee, şimdi bir de ben Titanium'a şöyle bir şey yapacağım. Bırakıyor gibiyim. Bakın Keylogger yedim. Daha doğrusu Keylogger derken yani bir tane linke gittim, güvendiğim ortam vardı benim. Gittim, dedi al bu videoyu izlesene dedi. Nasıl bir videosu artık bilmiyorum. İndirdim. İzlenmesi için indirmemiz lazımmış. İndirdiğim anda bilgisayar elimden gitti. Ondan sonra bütün bilgilerimi çocuğu aldı. Girdi hesabıma, kırmış S P'leri. Yapacak bir şey yok. Guard S P gitti. on bir tane. Ee, bir de bir sürü set gitti. Sorun değil. Ee, başlarsam da V S videoları atarım yani. Artık Atomcraft, Atomcraft gibi serverlarda oynuyorum. V S attığım için oralarda oynuyorum. Yani ayarımı satıyorum. İsteyen varsa gelsin göstereyim. Ayar sunucumda daha bakın. Bütün ayarlar da var zaten. Yani buradaki bütün ayarlar bende var. Durun. <laughs> Şu anlık az kişi var da şuna da üye rolü verelim. Bunların hepsi var arkadaşlar bende. İsteyen varsa D M gelsin. Verelim. Yani şimdiden söyleyeyim. Bir de arkadaşlar böyle çok şimdiden söyleyeyim ben. Çok linklere tıklamayın benim gibi. Ben bir kere tıkladım. Arkadaşlar artık hiçbir emojiye bile tıklamayın hatta abi. Bot sayesinde emojiden sizin var ya ne yaptıklarınızı bile buluyorlar artık. Aa kanka şimdiden söyleyeyim size beyler. Ee, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ben bu kadar dedim. Devamını siz bilirsiniz. Güle güle.